İstanbul Pendik'te yatağa bağımlı hastalara evde refakat hizmeti veriliyor. İki yıldır devam eden bu hizmet hasta ve yakınlarına büyük kolaylık sağlıyor, yaşam kalitesini artırıyor.
Tırnaklarını kesiyor, yemeğini yedirip banyosunu yaptırıyor. Evde refakat hizmeti iki yıldır İstanbul Pendik Belediyesi tarafından yatalak hastalara veriliyor.
Dört buçuk yıldır yatakta. Ayakları tutmuyor. Altı bağlanıyor. Yani her şekilde yatalak.
Bu özel hizmet sayesinde yatalak hastaların evdeki tüm ihtiyaçları belediyenin görevlendirdiği refakatçiler tarafından karşılanıyor. Esma Çandır da annesi için evde refakat hizmeti alıyor.
Bir senedir geliyor Hatice Hanım sağ olsun. Yatak banyosu yapıyor. Yani temizliğini yapıyor. Günlük yemeğini yediriyor. Suyunu, şeyini, her şeyini dolduruyor. Güzel bir hizmet. Yani ben memnunum.
Hizmet hasta ve yakınlarına büyük kolaylık sağlıyor. İki tarafın da yaşam kalitesini artırıyor. Böylece hasta yakınları da günlük işlerini halledebiliyor.
O geldi diye ben gidiyorum. Bir gün olsun ben de kendime izin veriyorum doğrusu. İşim oluyor, ona gidiyorum.
Yaş sınırlaması yok. Yatalak raporu bulunan her vatandaş bu hizmetten yararlanabiliyor. iki bin yirmi dörtte Pendik genelinde altmış aile haftada bir gün dokuz on yedi saatlerinde hizmet alıyor.
Pendik Belediye Başkanımız Ahmet Bey ve ekibine teşekkür ediyorum. Herkese tavsiye ederim yani.